Devo hangi ara ön sileceklerin kalktı ya?
Tamam tamam ben indiririm sakin.
Ya Zeynel abi gitti 4000 liralık ayakkabı ya. Senin ayağının... Of. Ya bir dur ya. Kim?
Benim senin kolun çok
Ben yemeyeceğim şeyin altına yatmam abi. Kaşınmasın. Yani ben Mehmet'e benzemem yani.
Abinden özür dile.
Ya tamam olur abi şaka yaptı ya. Gül de eğlendik ya.
Ben biliyorum başıma geleceğini. Ben niye geldim ki? Ben şu arabayı şuradan bir çekeyim abi. Ben eski ayakkabıyla gelseydim hepinizi osurdurdum da. E, eski
Ya bırak neyse parası bırak konuşma ya.